özellikle gençler arasında çok iyi biliniyor. Şarkıları sosyal medyada milyonlarca kez izleniyor. Ancak hepsi uyuşturucuyu özendiren, gençleri zehir kullanmaları için teşvik eden türden. Sokaktan geldiğimiz için zaten bu kadar üstümüze geldiler. Beni sılayamazlar onlar. Geçmemiş sokaklarımdan anlamazlar. Anlasam yargılarla, umudum masamdaki sakin. Doldur desem ilk kadehte bayılmıştır Kaderin zilletiyle ayırsak da konuşmasam olmaz Ayıkmazlar onlar keke geldiğimiz mahallede legaldi yollar Boş konuşma suslan Ekmek gibi mermi yersin 15'inde gezer dolu burada tüm benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim Silah uzattılar kalem tuttum yazdım söyledim İllegal hayatlara şahit oldum gördü gözlerim Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği Anca yargılar var bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar bizi durduramazlar Susturamazlar bizi susturamazlar Anca yargılar var anlamaz onlar çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar kork